Merhaba sevgili dostlar, Cansın Hobi Dünyası'ndan herkese merhaba. Arkadaşlar, konudan da anlaşılacağı üzere fanuslarda hangi canlıları besleriz ya da büyütebiliriz konusuna değinmek istedim. E, genelde bu tarz sorularla karşılaşabiliyorum. İşte e, evde bir canlı beslemek istiyorum. Yani e, balık beslemek istiyorum. E, fanusta beslesem olur mu diye soranlar oluyor. Arkadaşlar e, şimdi şöyle. Fanusta eğer bir canlı beslemek istiyorsanız bu sadece canlı bitki olabilir. Onun haricinde ben fanusta balık beslenmesini kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü bunun sebeplerinden bir tanesi akvaryum ekipmanlarının fanusa uyum sağlamayacağı için e, diyelim ki bir tane e, iç filtre koymak istiyorsunuz. E, iç filtre bunda herhangi bir çalışma sağlayamayacaktır ki içine ancak iç filtrenin kendisi sığacaktır. E, ısıtıcı kullanamayacaksınız. Isıtıcı çünkü koyduğunuz zaman birazı içeride, birazı dışarıda kalacaktır. E, üçüncüsü ise e, akvaryumun içinde herhangi bir diyelim ki e, ekipman olmadığı zaman e, kirlenmesi çok çabuk olacağı için e, bize de hem de zorluk olacak. Yani belli aşamalarda e, dip çekimi yapmamız gerekecek. Bu da bir nevi e, külfet oluyor. E, arkadaşlar e, farklı bir sebebini daha değinmek istersem eğer e, fanusların camları oval olduğu için e, ışıklar e, kırılmayla e, içerisine giriyor. Yani bunun içerisinde su dolduğu zaman e, ışık kırılmaları oluyor ve e, içeriden baktığınız zaman, yani bir kendini e, balık yerine koyduğunuz zaman e, içeriden baktığınız zaman sanki böyle e, size her yaklaşan şeyin dev gibi geldiğini fark edersiniz ki balık yönünden göz bozulmalarına sebep oluyor. E, bu da e, diyelim yemleme esnasında balığın yemi seçememesi ya da çok iyi görememesinden sebep e, dibe çöker ve bu da hemen suyun bozulmasını e, sağlayacaktır. E, bu yönde de asla ve asla ben balık beslenmesini tavsiye etmiyorum. Yani eğer ki e, kısa süreli diyelim ki e, bir tane işte beta balığınız var. O anda akvaryum kurulumunuz gerekiyor ve şöyle üç beş gün içerisinde balığı durdurmanız gerekiyor ve elinizde bir fanus var. Belki o zaman koyabilirsiniz ama çok uzun süreli bir e, balığın içerisinde durması mümkün değil. Çünkü arkadaşlar gerçekten de hem e, bize külfet açısından zorluk Hem de dediğim gibi akvaryum ekipmanlarının içerisinde konulması mümkün değil. Bu açıdan ben balık beslemesini tavsiye etmiyorum. Ama illaki bir şey beslemek istiyorsanız size tavsiyem canlı bitki besleyebilirsiniz. Hem görsel açıdan güzel oluyor hem de bitkilerin gelişimi gayet güzel oluyor. Onu da ne şekilde yapabilirsiniz? Belli bir seviyeye kadar su koyup, şimdi şöyle size göstereceğim. Mesela ben şimdi bunu bir canlı bitki fanusu ya da teraryum olarak da düşünebilirsiniz. Ona çevirmek istiyorum. Hem de canlı bitkinin ne derecede geliştiğini de bu fanusun içerisinde sizlerle birlikte göreceğiz. İlerleyen zamanlarda ben bunun gelişimini de size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir tane fanusumuz var. Şöyle göstereyim ben size. Ben buradaki e, gördüğünüz gibi bütün akvaryumların içerisinde, yani beta akvaryumlarım da dahil olmak üzere e, akvaryumların içerisinde canlı bitki var. Yani lepistes otu var. Lepistes otunun e, kırptığım bölümlerini şöyle şu şekilde e, ben bir kabın içerisinde biriktiriyorum. E, belli bir zamandan sonra zaten uzayan bölümlerini demet haline getirip işte yeni bir akvaryum kuracaksam eğer onun içerisine ekleme yapıyorum. Şimdi ben şöyle size dediğim gibi bitkiyi göstereyim. Ve bir de e, dinlenmiş su birlikte sizle beraber e, bu bitki fanusunu yapacağım. Öncelikle arkadaşlar elimde tabanı düz olan ve ağzı geniş şekilde açık olan bir e, fanus var. Ve dediğim gibi bunu e, bitki fanusuna e, çevireceğiz. İçerisinde bitkinin gelişimini sizlerle birlikte göreceğiz. Arkadaşlar bunun dip kısmına e, çakıl ya da e, siyah hagen kumlardan koyup e, bitkimizi o şekilde sabitleyebiliriz. E, hiçbir şey koymasak olur mu? Tabii ki olur ama e, bitkimizin biraz daha böyle köklenmesini ya da kökünü tabanına sarmasını istiyorsak eğer e, tabii ki e, kum ya da çakıl kullanmamız gerekiyor. E, şu anda ben herhangi bir şey koymadım. Onu siz, tercihini size bıraktım. Ama şöyle ben e, göstermem gerekirse burada canlı bitkimiz var. Bu canlı bitkileri de ben buradaki akvaryumlarımdan budama şeklinde yaparak fazlalıklarını buraya biriktiriyorum. İçerisinde az bir şey su kalıyor. Yani bir nevi şu kabı ben burada değerlendirmiş olacağım. Ama buradan bir demet yaptım. Yani şöyle e, oradan kestiğimiz dalları şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde bir demet haline getirdim.
Ve bu işte demeti diyelim ki herhangi bir akvaryuma kullanacağım zaman bu şekilde direkt koyuyorum. Zaten gördüğünüz gibi küçücük bir e, demet. Biz bunun gelişimini sizlerle birlikte takip edeceğiz. E, ne kadar zamanda e, bu teraryumun yani fanusun içerisini saracak birlikte de göreceğiz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben şu anda kum koymadım. Onun tercihini size bıraktım. Ama ben herhangi bir şöyle bir ağırlık dibine koydum. E, bitkimin düz şekilde durması için. Şimdi arkadaşlar şöyle ben bitkimi fanusumun köşesinde bir yere yerleştiriyorum. Yani şöyle şuraya yerleştirdim.
Bitkimizi yerleştirdikten sonra kumunu e, istediğimiz bölgelere birazını az birazını çok olarak da koyabiliriz. Ben şimdi şöyle daha önceden yıkamış olduğum kumu bardak yardımıyla şöyle kenarlarına doğru döküyorum. Dediğim gibi kumun daha önceden yıkanmış olduğuna dikkat edersek iyi olur. Bir de bitkinin üzerine doğru değil. Yani bitkiyi daha sonradan da ilave edebiliriz ama ben böyle yayma sistemiyle yaptığım için daha iyi olacak diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha ekleyelim. Şöyle ön taraflara doğru da biraz koyacağım. Daha sonrasında bitkinin dallarını düzelteceğim. Şeyde yayılacak, kum da dibe doğru yayılacak. Değişik dekorlar ekleyebilirsiniz arkadaşlar içerisine. Hani böyle kaya parçasıydı ya da e, ne bileyim e, bir herhangi bir deniz kabuğu gibi şeyleri de ekleyebilirsiniz. Şöyle biraz daha eklersem eğer yeterli olacaktır. Çok da fazla koymak istemiyorum. Dediğim gibi e, hani bu bir tercih meselesi. Koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz ama ben şöyle size de göstermek adına e, dibine kum koydum. Şöyle cımbız yardımıyla da kumumuzu dağıtalım. Şöyle üzerindekiler gitsin. Evet. Dediğim gibi dip kısmı e, kalkmayacak şekilde yaptığımızda zaten şu havada kalanlar da belli bir zamandan sonra dibe doğru çökecektir. Şöyle dibinde düzleyelim. Bitkimizin dallarını şöyle düzeltelim. Biraz daha yukarı doğru bakarlarsa eğer daha sağlıklı olacaklardır.
Evet arkadaşlar, fanusta hangi canlı besleyeceğimizi e, siz de görmüş oldunuz. E, şöyle bir bitki Fanusumuzu yaptık. İçerisine bitkiden başka herhangi bir canlı koymayacağım. Bunun, bu bitkinin burada gelişimini birlikte göreceğiz. Ee, ben dediğim gibi herhangi bir balık fanusta beslenmesini tercih etmiyorum. Kesinlikle de önermiyorum. Eğer ki balık bak bakmak istiyorsak şöyle e, yirmilik dedikleri akvaryumdan bakabiliriz. Ama bunda da dediğim gibi e, ekipmanlarının e, küçük olması gerekiyor. Ya da ısıtıcı gerektiren herhangi bir canlı bakmamız da gerekiyorsa e, en kötü ihtimalle bir otuz beşlik ya da e, daha biraz daha büyük bir akvaryum kullanmamız icap edecektir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenilerinizi eksik etmezseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.